Gel burada da. Gel. Bir tane yerine al. Ha bak bak. Telefon burada ne olacak? Ve hayvanlara yem olacak ha. Ay maşallah ya. Anam. Anam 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 anam. Süper. Heh.
İnci kefalinin Van Gölü'nden akarsulara geçmesi aslında hem mucizevi hem de zorlu bir yolculuk. Çünkü Van Gölü Karadeniz'den daha tuzlu, binde yirmi bir tuzluluğa sahip bir yer. Akarsular ise tatlı su. Dolayısıyla balık gölden hemen akarsuya giremiyor. Yaklaşık iki haftalık bir fizyolojik uyum sürecini tamamlıyor. Daha sonradan yavaş yavaş akarsulara girmeye başlıyor. Her bir balığın göç süresi yaklaşık iki hafta. İki hafta boyunca balık hiçbir şekilde yem almıyor. yirmi santimlik bir balık düşünelim. Devasa kayaları aşıyor. Balık ortalama yirmi santimetre ama iki metrelik, üç metrelik kayaları zıplayarak geçiyor, geçiyor. Akıntıya karşı, martılara karşı, yılanlara karşı büyük bir varoluş mücadelesi veriyor. İnci kefali bunların hepsini yeniyor. Fakat inci kefalinin yenemediği tek bir tane düşman var. O da insanoğlu. İnci kefalinin bizim yardımımıza ihtiyacı var. Bunca zorluğu aşan inci kefalini kaçak avcılara yem etmememiz gerekiyor.
Hocam.